Kız Şirin, bunun ununda gluten var mı?
Halis mulis Kütahya Simav katmeri, haşhaş var, tahin var, başka bir şey yok içinde.
Abla ben onu mu diyorum? Gluten var mı içinde?
Ay hanımı ben onu normal undan yaptım. Senin aldığın gültensiz unlar oklavaya yapışıveriyor, açılmıyor.
Kız gluten değil, gluten.
Gülten?
<laughs> Ay Şirin hadi. Anne ben bundan yiyeceğim ya. Bir köyden bir şey olmaz değil mi?
Anne haftada 3 kez diyete başlayıp 5 kez bozuyorsun yani.
Ama ne yapayım annem şimdi? Ben bunu ısırdım. Çöpe mi atılsın? Dışarıda o kadar aç bir ilaç evsiz çocuk varken. Günah ya. Ay.
Ben işe gidiyorum.
Ya bir şey yemedin.
Löm löm. Hiç bilmiyorsun ağzından çıkan lafı. Kız kayıp adamın yanında dışarıda aç susuz evsiz çocuk var denir mi? Lara'nın evi var mı? Tok mu biliyor muyuz?
Bak Şirin görüyor musun? Senin oğlun bulamadı Lara'yı. Kabak yine kimin başına patladı? Tabii ki Naz'ın. Ben biliyorum.
Cemal birader, acil değilse ben seni arayacağım sonra, tamam?
Bizimkiler İstanbul girişinde bir hendekte bulmuşlar bu seviye. Giysilerin etiketine ve tipolojiye göre Suriyeli gibi.
Yaş? Yaş kaç?
5. Belki daha küçük.
Nasıl olmuş?
Daha emin değiliz ama MOBESE izlemelerine göre Suriye sınırından gelen bir tırdan atıldığını sanıyoruz. Barbar, aynı tır Kartal'a dönerken görülmüş en son. Orada kimin mekanı var biliyorsun.
Çatal! Yine sınırdan çocuk getirmiş şerefsiz.
Aynen.
Çatal'ın mekanına basıyoruz. Hemen şimdi.
Baş üstüne komiserim.
Çocuklar oradaysa kurtaralım. Bitirelim lan şu herifi artık. Haydi!
Baş üstüne komiserim.